Bugün 11 Kasım 2025. Ülke gündeminde neler olmuş hep birlikte bakalım. Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek üzere olan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait C-130 kargo uçağının düştüğünü açıkladı. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman ve eşi Nilden Bektaş Erhürman, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 42. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla 15 Kasım'da Cumhurbaşkanlığı'nda düzenlenecek olan resepsiyona tüm halkı davet etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı 3 Rum vatandaşının temas hattını ihlal ederek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarına geçmesiyle ilgili olarak Güney Kıbrıs'ın iddialarına sert yanıt verdi. Rum Maliye Bakanı Makis Keravnos, Girit ile Güney Kıbrıs'ı denizaltından bağlayacak projeye ilişkin açıklama yaptı. Keravnos, projenin sürdürülebilirliğinin bulunmadığını kaydetti. İsrail parlamentosunda tartışmalı idam yasası ilk oylamada kabul edildi. Tasarı, bir İsrailliyi milliyetçi sebeplerle öldürenlere idam cezası öngörüyor. Filipinler'de etkili olan Kalmaegi tayfununda hayatını kaybedenlerin sayısı 232'ye yükseldi. Peki siz bu olaylar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip haberi olmasını istediğiniz arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz.